Selamun Aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler, hayırlı işler. Rabbim işlerinizde kolaylık, bolluk, bereket versin arkadaşlar. Bugün çiçekler içinde, turp otlarının çiçekleri içinde inşallah turp otu ucu mu toplayacağız?
Evet.
Şey var mı acaba?
Şöyle şu taze yerlerinden tabii daha şunlar hep taze taze
Evet.
gezip tazelerinden toplayacağız.
Bıçak almadın değil mi?
Aldım.
Ha bunlara baksak mı bunlar?
Bu şey büyük daha orada var bak. Ondan keseyim.
Bu kesmeyelim istersen onları.
Ne?
Çiçeklerini mi şeyler, tohumlarını? Bunlar deve dikeni değil mi?
He. Bir tane bakayım, bir tane istersen.
Şey yap bakalım.
Sadece bir tane. Ha, bu büyükten bir tane alayım sadece.
Bunlar kartlamışım. Olmaz değil mi?
Kartlamamış. Yenir ki bu şey. Belki biraz alçak kestim. Kestiğim yer belki karttır da şuradan yukarısı kart değil mesela. Bak.
Burası taze ha?
Burası taze, burası uç kısmı ya. Ben büyük kestim.
Bu arılar ne çok var burada.
Arama bu kadar çiçek de arı olmaz mı? Bak. Kırılayı taze herhalde. Değil mi?
Evet. Bu öyle mi yiyiliyor yoksa
Bunun biz hiç yapmadık da bunun salatası da yapılaymış. Yani şöyle haşlayıp salatası da yapılayıp böyle de yeniyor. Aynı lahana ucu gibi hiçbir şey yok.
kart mı? Tam taze mi?
Aha. Vereyim mi sana daha? Burası daha taze.
Yok. Az şey et bakayım. Ağzıma ver bakayım.
Nasıl, beğendin mi tadını?
Tadı yok ki. Tadı yok ama fayda yok.
Şey yani kötü bir tadı yok. Yani şey güzel.
Yani tatsız değil.
Salatası
Daha doğrusu.
yok şey böyle acı, ekşi falan bir tadı yok. Salatası güzel, böyle sarımsaklı falan güzel olur bence. Ama tabii ki hiç yapmadık. Bir gün yaparız onu da inşallah.
İnşallah. Nereden şey yapayım?
Şimdi her yerde var. Bak şöyle aşağı ineyim ben. Buranın altı da bazı yerler taşlı ya. Şöyle
Buralarda var mı acaba?
geçmiş görünüyor ama bunların hep içinde taze taze var. Bak şöyle şu uç kısımları hepsi taze. Şöyle kırılanlar hep yenirler. Mesela şu bak şöyle içinde tam açan bunlar değil tabii ki, bunlar zaten bak kırılmaylar. Şöyle içten baktın mı çok güzel var. Arılar da çok güzel böyle.
Arılar dişlemez. Sokmasın bizi.
Vallahi inşallah ısırmazlar herhalde, bilmiyorum.
Güneşte var ya bayağı çalışıyor arılar.
Şöyle şuralarda var bakın güzel. <laughs> Bak. Aslında bunların şu uç kısımları hepsi de şey taze yenir.
Yenir mi?
Taze de ben bunlar fazla çiçek açanları toplamıyorum. Biraz açmayanları daha çok, az açanları. Onlar da böyle alttan daha yeni yeni geliyorlar. Bu biraz zor koptu. Buranın içinde yonca da var ha. Bayağı bir.
Öyle mi?
Ahana burada var bak.
Ne çok turp otu oldu burada.
Yoncayı burada geçen sene böyle yoktu.
Vay be. Bunlar öbüründen değil değil mi? Turbot.
Hardal mı?
He.
Hardal değil bu, turbot. Bizim yediğimiz, topladığımız turbot. Hardalı da yiyirik de hardal pek yok bizim buralarda. Çok seyrek var.
Bıçağım var ha bunda. Kaybolmasın. Buradan o yana mı gitsek, bu tarafa mı gitsek?
Bilmiyorum, sen bilirsin.
Burada yana az yer var. Burada yana daha çok var. Çok olan tarafa gidelim. Bu otun içinde yürümek de kolay değil ha.
Öyle mi?
Altı ot bayağı büyümüş. Yani bazı yerler bayağı bir, dediğim gibi içinde yonca da çok var.
Başka ot bulamıyor musun?
Başka ot şöyle şu Tongel'in oralara doğru
Olabilir değil mi?
mavi hindiba çok olurdu. Toplamıştık geçen sene. Oralara bir bakarık, o tarafa gittik mi bulursak ondan da alacağız. Arılar ne kadar da çok buraya gelmiş böyle.
Arılar mı?
He.
Bal şey yapıyorlar da topluyor.
Toplayırlar da burayı nasıl bulmuşlar <laughs> böyle bu çiçekleri?
Bunlar bilir öyle.
Kokusunu alıyorlar değil mi?
Ta ki polen kokusunu alırlar.
Bu otun içinde bunlar şimdi böyle çok büyüdüğü için.
Ben bir hafta önce dedim ya sana, o zaman toplasaydık bunlar ne güzel.
Yok şey, bunlar yine güzel de şu topladıklarımız. Hani başka ot bulunmaz. Zor bulunur. Altı bayağı bir gelmiş ya bunlar.
Yok. Bir de o zaman daha çok olurdu ya.
Bunlardan mı? O tabii ki. Yine gezsek, fazla gezsek yine bulabiliriz da. Tabii ki biraz fazla gezmemiz gerekir fazla toplamak için. Ama şimdi var yani yine. Bu kadar daha toplasam bir kavurmalık oldu zaten.
İlla ki.
Dolaba koyduk. Dolaba daha koymayacağım. Zaten
Dolapta var mı öyle turbot şey?
geçen topladık da haşladık ya, yollukta da koydum ya.
Onlar evet.
Onları dondurucuya koydum.
Çalıştım, yoruldum ya. Zor konuşuyorum ya. Uf. Bayağı yoruldum bugün ha.
Yorulmak öyle. Yoruldun mu konuşmak zor. Yorulmayan konuşur, yorulan konuşamaz. Bakayım ki altta ot var mı başka? Hiç görünmüyor.
Görünmez şu orada. Aşağı doğru gitme.
Ha burada taze var. Bunları alıp yukarı çıkacağım. Zaten burada yukarı topladığımız olur bayağı. Şöyle yaprakları bol görünenlerin tazesi daha çok var.
Yaprağı ne olan?
Evet. Kartlayanların yaprakları da kaybolmuş. Hani üstünde yaprak görünenin tazesi de bol var.
Evet.
Bıçağım bundadır, kaybolmaz. Şöyle şurada da güzel görünüyor. Bunları da bir bakayım. Taze. Yaprakları büyük olan.
Mübarek ne güzel ya.
Çok güzel.
Çiçek böyle.
Vallahi her şeyi yapılır arkadaşlar. Tabii ki bunu genellikle hemen hemen herkes bilir. Bilmeyen de böyle tavası yapılır, çok güzel. Soğanlı, baharatlı, yumurtalı istediğin şekilde. Bizim yaptığımız Karadeniz'in kara lahana, barbunyalı yemeğe yapılıyor, çorbası,
Aynı öyle değil mi?
salatası yapılıyor, turşusu yapılıyor, her şeyi yani istediğin her şeyi yapabilirsin. Yani aklına değişik bir şey geliyorsa ki bunu böyle yapsam olur mu? Her şekilde olur. İstediğin gibi çok güzel olur. Yani lahanadan yapılan her şey sarmadan başka bundan da yapılır. Çok güzel.
O kadar olur değil mi?
Aynen öyle.
Tamam mıdır? Gidelim.
Ha böyle yukarı doğru aşağı inmedik daha. Zaten dediğim gibi bayağı bir topladık.
Ha buradan mı gidecek?
Yukarı doğru. Ha buradan çıkalım, ha buradan yukarı sanki daha çok. Ya da oradan da çıkarık, öyle çıkalım. Ha bunun bak altında güzel tazeler var, bunları alayım.
Bunu zaten şu an kart olanını elinden koparamazsın asla.
O kadar kartlamış değil mi?
Evet. Yani belki zorlasan kopar da taze taze koparamazsın yani. Biz de böyle zamanı geçmeden bir sefer daha topladık. Yani zamanı geçiyor artık. Geçme üzere bir iki gün daha bulunmaz. Çantamı da almıştım. Çok var olursa toplayayım diye ama öyle fazla yok. Fazla da gezmedik her tarafına. Olan yerden. Ha burada da güzel var ha. Burada yapraklısını bile buldum bak.
Nedir o? Ay yaprak. Taze değil mi?
Yapraklısı taze taze. Burada da bayağı gözüküyor. Burayı da toplayayım.
Ha, burada bayağı var ha. Ha, böyle alayım da. Yukarı daha yok zaten, biter. Bunları.
Yeter değil mi?
Hatta çıktık, yok öyle bulursam yine çıkana kadar alırım ama burada yukarı olacağını da sanmıyorum. Ha, burada da var sanki güzel.
Buradan çıkabilecek misin?
Ha, buradan çıkarım herhalde.
Tutarım elinde.
Ha, bunlara bak.
Buraları koyunlar hep bozmuş.
Koyunlar inip çıktığı yerlere aynen bayağı bir toprağını.
Oradan daha iyi çıkarsın belki de.
Nereden? Ha, burası yol değil mi? Oradan çıkarım belki. Önce bir toplayayım bunları da. Taze bulduklarımı.
Tek çıkabilir misin?
Çıkarım gibi görünüyor.
Ya bak burada ne güzel.
Ha, bunlar da çok taze, yola yakın ama alsam mı acaba?
Yok, buradan araba biraz sık geçiyor. Tam yolun kenarından almayalım.
Neyse bunları almayayım o zaman.
Evet arkadaşlar.
Bıçağımı kaybetmedim.
Turp çiçekleri içerisinde biraz taze turp otu ucu bulduk.
Çok
Topladık. Belki başka yerlerde yine olur ama bundan sonra biraz zor.
mis gibi. Bunlar yeter bize bir yemeklik. Ha şey, sonra tabii bulabilirsek yine olursa bunu böyle çantama koyayım.
Şimdilik. Evet.
Sizlere hayırlı akşamlar arkadaşlar. Akşam olmak üzere artık. Şimdi geçti, güneş var ama bayağı da zor konuşuyorum, öyle benziyor herhalde. Hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Amin.